Evet, Team Aurora'dan Avenuee bizlerle birlikte. Lux'ı oynadın ve minyon konusunda şov yaptın. Öncelikle tebrik etmek istiyorum.
Sağ olun.
Peki neler hissediyorsun? Ligde yenisiniz, ilk maçınız ve kazandınız. Biraz neler hissettiğinden bahsetmeni istiyorum.
Çok memnunuz. Birinci maçız. Biraz heyecanlıydık. Yeni takım, tam yeni takım. Çok antrenman da yoktu. Memnunuz işte.
Biraz yeni oyuncular, yani ilk defa bir araya geldiniz ve bu ligdeki ilk maçınız oldu. Uyum konusunda neler tecrübe ettin, onu söyler misin?
Biz iki maç oynamıştık. İyi olmuştu o kompla. Onu aldık, onu alışmaya çalıştık. Normal bizim kompumuz Gangplank oynamak istemiştik. Banladılar. Başka kompa girdik. İyi, iyi oldu. Takım iyi oynadı.
Peki ilk dakikalarda birazcık aslında kendinize güveniniz geldi ve hafif hafif minik minik bir hatalar oldu. O acaba o hataları neye bağlarsın?
Heyecan bence. Birinci maç.
Heyecan değil mi?
Evet, bence de.
Öyle düşünmüştüm. Ki görüş üstünlüğü sağladınız maçın başında ve sonraları da sıkışan maçı yine siz açtınız. Neler söyleyeceksin?
Herkese sağ ol. Takım arkadaşlarıma eline sağlık. İyi oynadılar. Bu Darkside yeni oyuncumuz. Çok iyi oynadı. Birkaç gün önce gelmişti. İyi.
Harika bir maç çıkardınız bu arada. Tebrik ediyoruz. Evet, tekrar sizdeyiz.